Hepimiz sürekli daha fazlasını yapabileceğimiz, daha fazlası olabileceğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Peki neden bu kadar yorgunuz? İşte bugün filozof Byung-Chul Han'ın o sarsıcı fikirlerine dalacağız ve modern hayatın bu en büyük çelişkisini, yani bu bitmek bilmeyen tükenmişliğimizi anlamaya çalışacağız. Her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Geçmişteki gibi kamusal infazlar, kanlı savaşlar pek görmüyoruz, değil mi? Yani toplumlarımız en azından görünüşte çok daha barışçıl. O zaman nasıl oluyor da çoğumuz sanki zihinsel ve fiziksel bir tükenmişliğin tam eşiğindeymiş gibi yaşıyoruz? İşte Han'a göre bu çelişkinin cevabı modern şiddetin ta kendisinde, onun gizli doğasında saklı. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Han diyor ki şiddet aslında hiç ortadan kaybolmadı. Hayır, sadece kılık değiştirdi. Artık onu öyle zincirlerde, parmaklıklar ardında falan aramayın. En beklenmedik yerde karşımıza çıkıyor. Kendi özgür irademizde. Düşünsenize, şiddet artık dışarıdan gelmiyor, ta içimizden fışkırıyor. Peki ama bu nasıl olabilir ki? Yani özgürlük nasıl olur da şiddetin ta kendisine dönüşebilir? İşte Han'ın teorisi tam da bu akıl almaz soruyu cevaplamak için yola çıkıyor. Bu yeni, görünmez şiddeti anlayabilmek için önce eskisini, yani hepimizin daha aşina olduğu o şiddet biçimini bir hatırlamamız lazım. Han buna olumsuzluk şiddeti diyor. Yani yasakların, cezaların ve katı kuralların dünyası. Bu hepimizin bildiği, tanıdığı şiddet türü. Bir kralın, bir kurumun, bir yasanın size parmağını sallayıp hayır dediği bir sistem. Sınırları net bir şekilde çiziyor ve o sınırları aştığınız anda sizi cezalandırıyor. Yani bu şiddet dışarıdan geliyor, gözle görülür ve size sürekli bir şeyleri yapmamanızı emrediyor. Bu zaman çizelgesi şiddetin evrimini harika bir şekilde özetliyor aslında. Han diyor ki kralların gücünü herkesin gözü önünde kelle alarak sergilediği o dekapitasyon çağından, okullar, hapishaneler, fabrikalar gibi kurumların bireyi psikolojik olarak yonttuğu, şekillendirdiği deformasyon çağına geçtik. Peki ya şimdi? Şimdi performans baskısının bizi içten içe çökerttiği depresyon çağındayız. Gördüğünüz gibi şiddet yavaş yavaş bedenden ruha, dışarıdan içeriye doğru kaymış durumda. Bu iki dönemin arasındaki fark çok ama çok net. Egemenlik toplumunda şiddet adeta bir tiyatro sahnesiydi, halka açık bir gösteriydi. Gücün kanlı bir ilanıydı. Disiplin toplumundaysa şiddet daha gizli, daha sinsi, daha psikolojik bir hal aldı. Artık kralın baltasından değil, içimizdeki o sesten, yani kuralları benimsemiş vicdanımızın sesinden korkar olduk. Biri tam bir kan toplumu iken diğeri bir ruh toplumuna dönüştü. Ve işte geldik bugüne. Han'ın teorisinin tam kalbindeki o en radikal fikre. Artık bir hayır dünyasında değiliz. Tam tersine sonu gelmeyen bir evet dünyasında yaşıyoruz. Ve bu evet eskisinden çok daha tehlikeli, çok daha yıpratıcı bir şiddet türü yaratıyor.
Olumluluk şiddeti bir şeylerin yokluğundan değil, tam tersine bolluğundan, aşırılığından kaynaklanıyor. Bize kimse yapma demiyor. Aksine her şeyi yapabileceğimiz, her şeye ulaşabileceğimiz pompalanıyor. İşte bu aşırı performans, aşırı iletişim ve aşırı pozitiflik sistemin kendi kendini yiyip bitirmesine, adeta bir kalp krizi geçirmesine yol açıyor. Yani şiddet artık dışarıdan saldıran bir virüs gibi değil, sistemin içindeki aşırı basınçtan kaynaklanan bir patlama gibi. İşte bu basit ama inanılmaz derecede derin değişim aslında her şeyi açıklıyor. Disiplin toplumu bize sürekli meli, malı diyordu. Yapmalısın. Bu bir görevdi, bir itaat buyruğuydu. Başarı toplumu ise bize ne diyor? Ebilirsin, abilirsin, yapabilirsin. Bu ilk bakışta sonsuz bir potansiyel, bir özgürlük vaadi gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu yapabilirsin emri, yapmalısından çok daha sinsi, çok daha acımasız bir zorunluluğa dönüşüyor. Bu nokta gerçekten çok çarpıcı. Kimse bizi zorlamadığı için daha fazla çalışmayı, daha üretken olmayı kendi özgür seçimimiz sanıyoruz. Kendi kendimizi sömürmek bize bir başarı, bir kişisel tatmin gibi geliyor. Han'a göre bu sistem bir efendinin köleyi sömürmesinden kat kat daha verimli. Neden mi? Çünkü köle özgür olduğunu zannediyor. Efendi ve köle artık aynı bedende birleşmiş durumda. Peki tüm bu teorik dönüşümün bizim gündelik hayatımızdaki, ruh sağlığımızdaki yansıması ne? Han, çağımızın tipik hastalıklarının tam da bu yeni şiddet türünden beslendiğini söylüyor. Bu karşılaştırma durumu mükemmel özetliyor. Eskiden disiplin toplumunun tipik hastalığı histeriydi. Yani bastırılmış arzuların, söylenemeyen hayırların bedende yarattığı bir nevi patlamalardı. Günümüzün başarı toplumunun hastalığı ne peki? Tükenmişlik ve depresyon. Bunun sebebi baskı değil, tam tersi. Hayır diyememek, sürekli daha fazlasını yapma zorunluluğu hissetmek. Yani biri dışarıdan gelen bir reddin sonucuyken, diğeri içeriden gelen bitmek bilmeyen bir onayın sonucu. Süreç genelde böyle işliyor değil mi? Önce hayatımızı, hatta benliğimizi sürekli geliştirilmesi, optimize edilmesi gereken bir projeye çeviriyoruz. Sonra bu projeyi başarıya ulaştırmak için kendi sınırlarımızı kendimiz özgürce zorluyoruz. Ve bir noktada artık hem kendimize emirler yağdıran efendi hem de bu emirleri yerine getirmeye çalışan köle oluyoruz. Sonuç, bu iç savaş bizi tamamen tüketiyor ve çöküyoruz. Ve böylece Han'ın teorisinin en can alıcı, en sarsıcı sonucuna geliyoruz. Modern dünyadaki en büyük savaşımız dışarıdaki düşmanlarla değil, kendi içimizde verdiğimiz savaş. Eskiden mücadele daha basitti. Bir krala, zalim bir sisteme veya bir ötekine karşı savaşırdınız. Düşman belliydi, dışarıdaydı. Şimdi ise en büyük rakibimiz, en acımasız eleştirmenimiz, en zorlu patronumuz yine kendimiziz. Kendimizle bitmek bilmeyen, kazananı olmayan bir rekabete giriyoruz ve bu bizi yavaş yavaş içten içe yiyen görünmez bir savaş.
İşte bu alıntı durumu daha iyi özetleyemezdi. Hayatımızı daha iyi hale getirmek için başlattığımız o güzel projeler var ya, bir noktadan sonra bize doğrultulmuş bir silaha, güdümlü bir mermiye, Han'ın deyişiyle bir projektile dönüşüyor. Yani kendi başarımız, kendi yıkımımızın en büyük aracı haline geliyor. Belki de modern insanın en büyük trajedisi bu.
Han bize reçete sunmuyor ama bizi bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Eğer o çok arzuladığımız başarı ve özgürlük bizi yavaş yavaş tüketen bir kafese dönüştüyse, bu döngüden çıkış yolu nerede? Belki de gerçek özgürlük her şeyi yapabilmek değil de bazen bilinçli bir şekilde ve suçluluk duymadan dur diyebilmektir. Belki de anahtar bu en basit ama en zor sorunun cevabında gizlidir.